Bak bir de siz birlikte çalışıyormuşsunuz.
Evet çalışıyoruz anneciğim ama biz Nisan'la aynı zamanda aslında...
Aa, hayır biz aslında şeyiz biz şey.
İçeride niye öyle tuhaf davrandın?
Çünkü ben öyle davranmasaydım sen annene bizim sevgili olduğumuzu söyleyecektin.
Anlamadım.
Yani kısacası hayatım annem benden nefret ediyor. Yani bir de şimdi sevgili olduğumuzu öğrenirse yani o zaman benim bittiğim gündür. Bak benim her şeyi baştan başlamam gerekiyor. Yani en baştan annene kendimi sevdirmem gerekiyor. Hatta sevdirmekle kalmayıp annenin bana bayılmasını sağlamam gerekiyor. Ne oluyor ya? Aman tanrım.
Ay, dokunma sen bana.
Nisan!
Anne çok fena.
Anne, anne iyi misin?
Bu kız beni öldürecek. Ya ben sadece sürpriz yapmak istemiştim ya. Of!
Benim sana getir dediğim yüzüğü getirdin mi?
Aa getirdim, getirdim.
Ay.
Evladım madem böyle ciddi bir ilişkin var, evlenmeye karar verdin. Ay neden hiçbir şey anlatmadın bana çocuğum ya? Sonra nerede bu kız? Neden hiç bahsetmiyorsun?